Merhaba arkadaşlar. Bugün Yusuf'la Arda'yla birlikte cezalı oyun oynayacağız. Şimdi çocuklar burada bir sürü kağıtlarımız var. Boş var, içi dolu var. Bunları karıştıracağım. Yusuf'la Arda seçecek.
Evet.
Evet. Şimdi başlıyoruz çocuklar.
At.
Ve dolu çıkan
Yani numaralar var. Ben biliyorum, söyleyeceğim size.
tamam. Evet. Şimdi seçeceğiz.
At.
Bekle.
Seçmeyeceğiz. At.
Hop.
Heh.
Seçin birer tane. Arda ne çıktı?
6.
6 ne?
Ben dedim bu çıktı.
Yusuf'a boş çıktı. Bakayım.
6 neydi lan?
Yusuf'a boş çıktı.
<laughs>
Arda sen de.
Bu. 6.
6'ya şey mi çıktı?
Hiç sevmem.
Hey, <laughs> nar ekşisi çıktı.
Bana da bu çıktı.
Evet.
Kaç o? Kaç?
Yiyeyim ben.
Kaç? Kaç numara? Hayır, öyle elini alma. Kaç numara?
Yusuf'cum dur bir dur.
Kaç numara çıktı?
Yusuf'a boş çıktı.
Neden yiyorsun?
<laughs> Ne yedi?
Ya boş çıktı.
<laughs> Yusuf biber yedi.
Şansıma.
Aa, yandım.
<laughs>
Su verin.
Valla soğuk mu? Al.
Eyvah eyvah yandı Yusuf.
Bunu nasıl içeceğim?
<laughs> Hı?
Bunu nasıl içeceğim?
Yandı anam.
Hadi Arda seni bekliyoruz. Nar ekşini ye. Hiç sevmediğin nar ekşiyi.
Çok küçücük, küçük, küçük. Tamam.
Bir saniye. Pek şey olmasın.
Evet.
Allah bir şey demeyin. Elimden bu kadar geliyor.
Güzel, güzel, ben güzel.
<laughs>
Ben yiyeyim.
Hiç güzel.
Evet hiç güzel değilmiş. Evet
Çiğ köftenin yanında bile yemem ben.
şimdi devam ediyoruz Yusuf, Ardacığım. Evet şimdi atıyorum kağıtları, topladım, karıştırdım, atıyorum. Evet Yusuf'a 7 çıktı.
Yedi mi?
Bakabilir miyim Yusuf'cuğum?
Mayonez.
Sevmiyorum. Yemem,
3.
Ardacığım sana ne çıktı? Bakalım. Hayır sen göstermiyorsun.
yemem. Anne yemem, yemem.
Limon.
Bakayım bakayım.
Anne yemem.
Heh, tamam.
Anne.
Limon.
Anne yemem.
Tamam sen limon. Olmaz yiyeceksin. Hayır.
Şansımız hiç boş çıkmadı.
Anne kusarım.
Hadi. He?
Kusarım.
Hayır hayır olmaz yiyeceksin.
Ha biraz ye. Al şunu, bu senin de.
Evet hadi birazcık ye. Yusuf birazcık yiyorsun hayır.
Ha birazcık hadi.
Hadi birazcık limon şey yiyorsun.
Yusuf bak, mızıkçılık yapma.
Mayonez. Hadi. Hadi.
Tamam Yusuf, sen mayonezi severim.
Yusuf ama mızıkçılık yapıyorsun. Olmaz öyle.
Arkadaşlar bu seviyorsun.
Evet Arda limonunu içsin. Oo <laughs> Arda hepsini içti. <laughs> Yusuf yesene. Hadi seni bekliyoruz. Yusuf oyun bozarlık yapıyor. Ne oldu Arda? Eyvah eyvah.
Çok ekşi.
Yusuf hadi. Tamam.
Ha, Yusuf'a bir tane boş çıkmış değil mi? Bir bu çıktı.
Yusuf cezalı. Yusuf ceza oy.
Bunlar bak. Bunlar iptal oldu.
Arda Yusuf ceza yedi. Biber çıkarsa 2 kaşık yiyecek Yusuf.
Aa.
İki mi?
O zaman ye mayonezi.
Hadi hadi.
Hadi.
Yusuf bak. Mayonez. Yusuf bak. Tamam küçük koyak. Küçük.
Hayır hayır. İki tane yiyeceğim.
Yiyeceğim.
Tamam dur. O zaman tamam kabul. Şimdi tekrar yapıyorum dur.
Tamam.
Şimdi tekrar karıştırıp atıyorum.
Havada kaptım.
Atıyorum. Evet şimdi burada hop.
Hadi şansına boş. Evet.
Boş. Yusuf bakayım.
5.
5. 5 ne Arda? <laughs> Ne o? Eyvah eyvah eyvah.
Ay.
Ya Yusuf ama hepsinden mızıkçılık yapıyorsun. İçiyorsun hayır.
Boş.
Tamam ben sana şöyle takdim edeyim.
Evet al sirke içiyorsun.
İki.
Hayır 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 Yusuf.
Ha hadi hadi.
Olmaz. Yusuf sirke iç.
Ben sana ya bırak. Bırak.
Yusuf sirkeni içiyorsun hadi.
Yusuf bırak. Ver onu. Ver onu.
İçmiyorum.
Yusuf.
Ver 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 ver.
Hayır.
Ben sana şöyle takdim edeyim. Al al.
Tamam Yusuf hadi. Yusuf.
Kusura.
Hayır kusmasın hayır Yusuf.
Kusura.
Yusuf hadi içiyorsun. Tamam azıcık bir şey iç hadi.
Yusuf küserim. Küserim hadi. Hadi hadi.
Azıcık bir şey iç. Hadi.
Hadi biraz iç. Yusuf sirke yap. Yusuf elma sirkesi al.
Hadi birazcık hadi.
Ha üzümmüş. Üzüm sirkesi.
<laughs> Burnunu kapatıyor.
Biraz içsem de yeter. Bakayım içiyor mu?
Hadi.
Ha içmedi içmedi.
İçmedin hayır hayır.
Yalan yalancı hadi.
Hayır olmaz.
Ağzım yandı biberden.
Ya yanmadı.
Hayır. Hayır içiyorsun hadi. Hadi. Yusuf hadi. Evet bakıyor Arda. İçiyorsun hadi. Ay.
Ha küçük küçük. Ya yalan.
Tamam neyse olsun.
Üzülmüş.
<laughs> Suratı değişti. <laughs> Evet şimdi devam.
Çocuğun surat gitti.
Gene kağıtları karıştırıyorum. Evet arkadaşlar burada kağıtlarımız.
Baş çıksın.
Karıştırıyorum. Evet alın birer tane bakayım.
Abi. <laughs>
Hadi Yusuf.
Ha oğlum seçiyorsun sen Allah Allah.
Ne çıktı?
4.
Aa açıl.
4. Arda sana ne çıktı?
Boş.
Boş. Yusuf şimdi ne yiyor?
Neyse güzel.
Yusuf ne yiyor Arda?
4.
Bakayım. Dur lan 4 neydi? <laughs> Hayır ama dur dur. Şey.
He.
4'ü
Bu 4.
4'ü kullandık mı? Hayır o 4 değil.
Bu 4.
4'ü kullandık ama.
Tamam o zaman yeniden.
Aa 4 dur bir saniye.
Hı.
Tamam 4'ü kullandık evet. Şey yeni bir şey seç.
Tamam yeniden seçiyoruz o zaman. Evet. Karıştırdım kağıtları arkadaşlar. Evet.
Ya ha, tamam zaten onu.
Boş.
Evet Yusuf'a boş çıktı.
Tamam boş.
Sana ne çıktı Arda?
Ya bana da boş çıkmış. Şu an boş yaptık bak şimdi. <laughs>
Hayır sana boş çıkmadı.
Yemin ederim boş çıktı.
Bakayım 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 bakayım.
Hayır. Biber yiyorsun Arda.
Bakayım.
Ya.
Sana biber çıktı hayır. Arda biber yiyeceksin hadi. Pul biberi yiyorsun. Evet arkadaşlar şimdi Arda pul biberi yiyecek. Evet.
Hadi bak, hadi bakayım ye.
Ye, ben yedim.
Bunu yapamam.
Ağzım yandı.
Yapacaksın. Başka çaresi yok.
Anne ben onu yedim ama acıydı çok.
Hadi yapacaksın.
Acılar çektik.
Hadi Arda, hadi hadi hadi. Ey.
Al su iç.
<laughs> Hayır olmaz Yusuf.
Çok acı var. Çok değil de acı.
Arda kızardı Arda. Çocuklar Arda nasıl kızardı?
Ama acı ya bu.
Ağzı kötü kokuyor.
<laughs> Ne oldu Yusuf?
Ağzı kötü kokuyor.
Ben pul biberini acı sanmıyordum.
<laughs> Arda ne diyor duydun mu? Biberi yedi ya ağzında biber kokuyor diyor. Evet arkadaşlar.
Şunu da.
Ne bunları da mı yapıyoruz? Evet şimdi kaldı iki tane. Evet.
Neyse.
Arda sana ne çıktı?
Bir mi?
Evet.
Bunu yiyorsun. <laughs>
<laughs> Aha ikisi de biber yiyecek.
Ben de bunu yiyorum. Hayır.
Biber yiyorsun biber hayır.
Hadi mızıkçılık yapma.
Hayır. Yusuf biber yiyorsun.
Ben bir su içip geliyorum.
Hayır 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 hayır.
Ne olur.
Hayır.
Çok yandım.
Hayır olmaz.
Yemin ederim.
Ben yapalım.
Evet Arda suyu içtin mi?
İçiyorum.
Rahatladım be.
Rahatladın mı? Yandın değil mi?
Ya Yusuf ne yapıyorsun?
Yusuf.
Ya bırak.
Evet.
<laughs> Oğlum sen ne?
Tamam bitti.
Dur bitmedi. Yiyecek.
Ne yiyecek?
Nar ekşisi.
Bunu yiyecek.
Hayır biber yiyorsun.
<laughs> Ha biber yiyor.
Biber yiyorsun. Nar ekşisi yok.
Hayır.
Yok.
Otur evet.
Oh. Bak Yusuf.
Dur su koyayım
Otur. Otur seni görüm.
Bak anne bu
getireyim.
Seni göremiyoruz otur.
Su koyayım.
Hayır hayır su yok.
Yusuf'a iki kere çıktı bak.
Hadi.
Hala mızıkçılık yapıyor.
Evet hadi.
<laughs>
Hadi bakayım azıcık ye bakayım göreyim. Azıcık yiyebilirsin.
Hadi.
Hadi.
Aa, bunun senin kaşın da ya hadi.
Seni bekliyoruz Yusuf. Yusuf seni bekliyoruz hadi.
Ya ne yapıyorsun?
Yedim.
Ya düzgün, hadi hadi düzgün ne olur.
Evet düzgün yiyorsun.
Ya ne yapıyorsun? İçinde yok da. Heh tamam şimdi yiyebiliriz.
Hadi ye şimdi. Hadi Yusuf. <laughs> Hadi Yusuf hadi.
Bakayım. <laughs>
Aa! Yandım.
Su. Abartma. <laughs>
<laughs> Yusuf ne oluyor? <laughs> Eyvah. Arkadaşlar hoşça kalın.
Ben yandıysam ona kal.